Selamun aleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz canlarım. Sultanlarım. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız arkadaşlar bizler de iyi. Çok şükürler olsun. Şimdi benim ateşim yanıyor. Tavuğu koydum ateşe. Ee, misafirlerim var arkadaşlar. Bir önceki videomda da bahsetmiştim misafirim gelecek diye. Geldiler, Allah razı olsunlar Terme'den. Emine Hanım, Ayşe Hanım, Dilek kızımız. Buradalar. Biraz sonra göstereceğiz. Reklamlardan sonra arkadaşlar. <laughs> Şimdi e, tabii ki biz kamerayı açmadık. Ben tabii ateşe koydum. Şükrü Usta gitti odun alıp geldi. E, yukuyu da tavaya koyarken dedim ki tavamın dedim biraz nazlı. Altına koyduğumu ıslamıyorum dedim. Dilek kızım dedi ki sen sanki dedi videoda gibi anlatmaya başladın bize deyince açalım dedik, hadi dedik, tamam dediler. Sağ olsunlar. Şöyle böreğimizi ateşe atalım arkadaşlar. Yukalarım da inanın ki çok güzel oldu böyle, İnşallah tadını da beğenirsiniz. Taze yuka. Biz böyle şimdi ıslıyoruz Ayşe Hanım, siz de öylesiniz değil mi?
Tabii tabii.
Hı. Biraz da böyle büyük büyük açtılar, güzel oldu, ince oldu, kalın da olmadı. İki yuka altına, iki yuka üstüne. İçine sade haşlanmış patatesine tuz kattım arkadaşlar, ezdim. Hiçbir yağ falan bir şey kullanmıyoruz. Tasarruf edelim biraz, yağa da ihtiyacımız yok zaten. Ama genelde bizim böreğimiz böyle oluyor. Dağıtılak şu şekil. Tabii biz muhabbet ettik birazcık, hoş beş yaptık. Ama tabii ki yoldan gelen e, tok da binse arabaya, ben öyleyim bilmiyorum. Arabaya tok da binsem bir yarım saat gitsem karnım acıkır benim. İlk önce misafirimizin tabii ki çayını yapalım. Kaynar suyumuz da var. Misafirlerim kim diye tabii arkadaşlar şimdi diyorsunuz ki Melek Hanım kim misafirlerimiz? Benim misafirim çok geliyor arkadaşlar. Allah razı olsun gelenlerimizden, sevenlerimizden. E, damatımın teyzeleri geldi. Özlem kızımın teyzeleri. Ümit oğlumun. Termeden, değil mi Ayşe Hanım? Yanlış söylemiyorum. Termeden. Onlar geldiler sağ olsunlar. Tabii ki e, çayın yanına dedim hemen şöyle kırmızı yine iki börek çevireyim. Yiyebildiğimiz kadarını yeriz. Yiyemediğimizi ziyan yok bize zaten, olmuyor. Sobayı da yaktık. Havalar biraz dışarılar yağacak, yağmayacak gibi nazlanıyor. Bugün bulutlu korgan. Ama dün bir sıcak vardı. İnanır mısınız? Sanki çatladık böyle. Çok sıcak vardı dün.
Ünye'den yine misafirim geldi buraya. Emine Hanım İstanbul'da otururlarmış. Oğlu, kızı, kendisi işte. Ya sen diyor burada diye yapıyorsun ya diyor. Allah'ım bir lokma bana ne zaman nasip olacak dedim acaba diyor. <laughs> İşte oldu dedim ben de. Onlar da böyle o zaman böreğim yoktu, bitmişti. Şimdi taze yukamız var artık. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle tereyağımızı tavamıza koyalım. Çökeleklerimizi şöyle tereyağımıza. Şöyle parçam var kenarda. Onu da hemen. Gel oğlum gel. Tereyağı kullanıyorum ama sever misin tereyağı?
Tabii tabii tabii. Kesinlikle.
Heh. Bunları bir alt üst edeyim şöyle. Pamuk gibi olurlar yağda. Hemen ne yapacağız? Tabii ki öyle olmayacak bu. Eksik olur öyle olursa. <laughs> Şöyle tavuklarımızın yumurtasını.
Hemen elimi yıkayayım, üstüne de tuzunu atayım, geleyim. Şöyle tuzunu da atalım. Çok da tuzlu olmasın. Hiç yumurtalarını ellemeden kuzenin fırınına. Onu oraya gönderdik. Onun işi bitti.
Evet.
Şöyle çökediğimizi arkadaşlar tamam yakayım.
Tamam. Aleyküm selam.
Bezlerimi de yıkattım, tutaklarımı da, tutacaklarımı. Hemen şöyle Aziz Allah özenimiz dokunuyor.
Döneceğiz geri. Burada yağmur yağıyor.
Soframızın ortasına koyalım şöyle.
Bafra'da yağıyor.
Nasıl kaynaşıyorsa ya bak.
Ee, inşallah oralara da gelir yağmur artık.
Evet. Tamam.
Kısmet bakalım. Sen şimdi tek başına takıl biraz.
Şöyle dolmamızı da alalım. Bismillah.
Evet, o kalsın. Dur bakalım zaman geçsin biraz. Ha, yine köyde falan da görüşürüz nasıl olsa ya.
Şöyle. Bir önceki videomda pişirmiştim. Misafirim gelecek diye söyledim arkadaşlar. Ee, misafirleri bekleyemedik bu videoda.
Ee, o artık artık hızlandı. Oraya geçer belki de geçirir.
Çünkü tavuklarıma falan üzüldüm.
Dertlerden biri. Bir şey diyemiyorsun Resulüm.
Ondan sonra böyle sarmamız.
Şu an bir şey diyemiyorum. Sen zaten yalnız. Bir gelsinler yol yorgunluğu çıksın millete.
Hı.
Hı hı.
Böreğimi de keseyim.
O şekilde. İyi hadi bakalım.
Dileğim iki tane daha tabak getir börek koymaya.
Görüşürüz diyorum. Hadi sağlıcakla kal. Sağ olasın.
Selam söyle.
Onların da selamı var sana.
Bizden de selam olsun.
Hı hı. Evet, hoşça kal. Hı. Şimdi su gitmemiş.
Fatma mı gidiyor?
Aha, Fatma
Kızlar da zaten İstanbul'da.
Oğluyla Fatma gidiyor işte.
Hmm.
Hı hı.
Aslında böyle Dilek. Tabak getirme bebeğim. Ortaya siniyi koyalım. Herkes tabağını alır.
Tamam.
Gel uğraşma aşkım gel.
Hı. Saygın gösteriyor.
Onu diyordum. Birinin babası var yanında, birinin anne, annesi var.
Evet, ben de öyle dedim ya.
Hmm. Bu babası biraz fotoğraf çekilmiş.
Evet.
Şöyle.
Hmm, Üniversitesi mezun şu an. İstanbul Teknik Üniversitesi.
Allah herkese emeğini almak nasip etsin.
Amin.
Şans, kader versin. Çalışana da okuyana da.
Amin.
Rabbim sağlık, sıhhat.
Hmm.
En büyük dua.
Aynen öyle Mine Hanım.
Küçük büyüdü. Bir fotoğraf çektiydim diyordu.
Sayfa mı çekildi bilmiyorum diyor.
Hmm.
Ensar büyüdükçe abisine mi benziyor?
Benziyor da.
Aha, abisine benziyor.
He. Sen daha çok benzetirsin. Ben çok benzetmiyorum o kadar ama.
Hı hı. Sen benze. Bak Betül'le Ahmet birbirine benzemiyor ama ya dışarıdan biri benzetiyor.
Normalde. He. Ama bana sorsa bence benzemiyorlar yani.
He, evet ben de deyince dışarıdan birisi benzetiyor.
Hmm.
Şey Ensar da öyle yani abisine ben andırıyor abisini.
Andırıyor mu?
Benziyor.
Evet arkadaşlar, yağmur da yağıyor. Çok güzel.
Vallahi misafirler bereketle geldiler.
Evet.
Senin fasulyeler serinledi. İnşallah bizimkiler de serinler.
İnşallah, inşallah. Ayşe Hanım, ben bunu böyle koyacağım.
Hiç fark etmez.
Tabağımızı alırız.
Senin normalin neyse bizim için o yani.
Benim normalim vallahi aynı böyle. Hiç gelenlerimiz de öyle sağ olsunlar.
Evet, yabancı değiliz. Evet, bilakis zahmet verdik yani sana öyle.
Yok estağfurullah. Sakın öyle bir şey aklına ucuna getirme.
Evet.
Birazcık hemen ekmek keselim. Ben de bardakları getireyim.
Tamam.
Hadi.
Hmm. Ahmet'in güzellik var.
Ha, ana oğul, baba oğul.
Hmm.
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 Hı hı. O Ayşem de öyle. Hmm.
Hı hı.
Evet. Sen de sen de.
Hı hı.
Yavrum benim.
Bırak kader kızım, Allah kader vermiş.
Hmm.
Sema'nın
Evet, çok güzel. Hmm.
keşke size yavru yapmış. Sema'ya da o size şey olmuş ya. Forma.
Hmm.
Hocamızın ağzına sağlık arkadaşlar.
Bak
Tamam. Arkadaşlar masamızı kurduk. Dilek kızım da yardım etti. Allah razı olsun. Dilek Emine Hanım'ın kızı. Emine Hanım abla, Ayşe Hanım'ın ablası. Ümit damadımın da teyzeler oluyor.
Hı hı.
Şimdi birazcık tabii ki muhabbet edelim Ayşe Hanım'la da. Ayşe Hanım e, elleri öpesi, öpelesi e, öğretmenimiz, baş tacımız.
Ee, Emine Hanım ev hanımı. O da benim gibi çoluğun çocuğunu büyütmüş işte senelerdir. <laughs> Kol, sağını solunu kolun altına almış aynı benim gibi.
Evet.
Emeklerini vermiş, bu yaşa gelmiş. Allah'ım uzun ömürler versin. Ayşe Hanım da e, öğretmenimiz arkadaşlar. Tüm öğretmenlerimizin ellerinden öperim. E, emekli de olmuş. Şimdi öğrendim vallahi ben de emekli olduğunu.
Evet. Şükür bir senedir emekliyim yani.
Allah'ım ağız tadıyla yemeğe nasip etsin.
E Y T'den emekli oldum. Hı hı. Evet, yirmi altı yıl çalıştım yani normalde. Bir fiil çalıştım.
Maşallah. Tabii ki böyle çalışırken de öyle güzel evlatlar yetiştirdi ki. İnanın ki insan hayran kalır böyle.
İltifat ediyorsunuz. <laughs> Teşekkür ederim.
Hayır, gerçeği söylüyorum. Gerçekten e, hep özlemle de konuşuruz.
Hmm, sağ olsun.
Bahsederiz senden. Mükemmel de evlatlar var. Kaç evlatın vardı Ayşe Hanım?
İki oğlumuz, iki kızımız var elhamdülillah.
Allah bağışlasın. Dört tane de evlatı var. Buyurun.
Hadi.
Buyurun. Haydi bakalım. E, Karadeniz'de ne olacak arkadaşlar?
Bismillahirrahmanirrahim.
Karadenizliyiz. Pancarımız, böreğimiz, turşumuz, çökeliğimiz işte.
Evet.
Çayımız, suyumuz.
Hı hı.
Şöyle. Tabii ki e, şeyi de göstermek istiyorum Ayşe Hanım ya. Başörtüyü de göstermek istiyorum.
Olur.
Dilekçiğim.
Ben size verdim. Size hediye.
<laughs> e, vallahi o kadar güzel ki o rengim de yoktu. Biraz da mahcup da oldum aslında.
Estağfurullah, lütfen.
E, düşünerek bana da şöyle, dur şunu sonraya bırakalım. Ona el koydum ben.
Tamam.
<laughs> e, başörtü e, şöyle bakın arkadaşlar.
Tamam. <laughs> Size kalmış.
Mekik oyası değil mi?
Filkete.
Filkete.
Hı hı.
Pardon.
Filkete iğnesiyle yapılıyor.
İğneyle, evet doğru.
Hı hı. Tığ işi. Tığla yapılıyor ama filketeye böyle sara sara yapıyorsun.
Filketeye <laughs> tamam tamam benim de var ya kız.
Belki de.
Var var var.
Önceden belki yapmışsınızdır.
Yaptım tabii ki, çok yaptım.
Hmm.
Şöyle çok güzel bir de bana hediye getirmiş başörtü. Teşekkür ederim. Kesene bereket olsun.
Amin canım.
Eline sağlık olsun. Bir tane de Şükrü diye tespih koymuş arkadaşlar. Ama çok güzel.
Teşekkür ederim.
Ee, ama ben el koydum Şükrü buna.
Niye?
Şimdi <laughs> vallahi ben el koydum buna. Bu benim çünkü e, üç kere döndüğüne tespihimiz çekmiş oluyoruz.
Tespih başörtü.
Onu da ben kullanacağım seve seve. Anam bozuldu vallahi rengi. <laughs> Tamam vereyim ya, üzülme, ağlarsın sonra.
Tamam tamam.
<laughs> Hadi biz yemeğimizi yiyelim şimdi. Teşekkür ettim. Öyle düşüyorlar. Şurada bir tane gördüm sanki.
Değil mi?
Bak ha böyle oluyor, patlıcana dönüşmüş şu bak.
Tamam işte bak şu da dönüşecektir muhtemelen.
Ama çoktan başladı bu vermeye, çiçek açmaya. Nedense ha sallanmışlar, ha burada da var.
Evet evet veriyor veriyor.
Ha Ayşe'cim ha ha veriyor.
He, he.
Ha, ha.
Tamam tamam, siz umutsuzluğa kapılmayın.
Art anca veriyor.
Yok.
Bak şunlarda da var ama yananlar yanıyor bak bak.
Verirler. Ya o kadar yanığı çıkıyor yani.
O kadar olacak.
O kadar fire verecek değil mi?
Yani olgunlaşamayan dökülecek.
O kadar fire verecek.
O kadar normal.
Evet. Hmm.
Tavuklar da çok güzel.
Evet, tavuklarımız burada.
Farklı cinslerin var herhalde, değil mi?
Öyle. Vallahi satın aldım ben hep. Ee, uy hindi.
Evet. Bak şu farklı cins, değil mi? Ben de diyorum ki niye farklı?
Hindi hindi. He, bak şunlar hep kendim yetiştirmem, bunlar kaldı.
Onlara ne olmuş ki öyle?
Tüyler döküldü, çıkacak onların tüyleri. Yenilenecek yani.
Ama yine de anormal yani. Normal tavuk böyle olmuyor.
Hı.
Onun horoz mu öyle yaptı?
<laughs> He.
Ne yaptı? Dövdü.
Horoz çoktu ya. Horozları kesti, şey yaptık yani, kestik.
He, ondan da olabilir.
Horoz çoktu, ondan oldu gibime
Hmm.
Melek Hanım biz cuma, cumartesi gün beş altı tane daha alalım.
geliyor.
Bunlar değişik olsun.
Ne oldu? Burada pazarında falan mı satılıyor?
Korgan'da alıyorum.
Korgan'dan.
Hı hı. Horoz.
Bunlar çiftlik tavuğudur ama ya.
Çiftlik tavuğu işte. İstiyorum ben hani kendim yetiştireyim.
Evet.
E, geçen seneden bunları kendim yetiştirdim, büyüttüm.
Gerçek köy, köy tavuğu olmalı. Gülk olmadılar mı?
İlk yatırdım, yatırdım bir tane çıkarttı.
Tembel demedin mi?
Tembel ki tembel, hem de nasıl tembel.
<laughs> Hmm.
Kümesimiz orası.
Hı hı.
Kapağı kapanmış onun da. Dur kız, bir şey yapmayayım. Al senin olsun al. Bir tane şey çıkartmış, onu koruyor.
Hmm. Hmm. Ha, hindiyi de kovuyor.
Yabancıyı istemiyorlar.
Horoz yabancılık kovuyor. Hı hı.
Burası ahır.
Hmm.
Hayvancıklar. Maşallah, maşallah.
Gel Ayşe Hanım gel. Gel böyle.
He.
Gel gel.
Şuradan mı geçeyim?
Oradan böyle gel.
Nereden geçiliyor bilmiyorum ki.
Oradan kayarsın belki.
Şurası daha mı iyi? Aman.
Bir şey.
Bismillah.
Düş düş.
Evet. Maşallah. Barekallah.
Kalsın paşa.
Çok güzeller maşallah.
Kalsın az. Hiç de keyfini bozmuyorsun ha.
Yok yok. <laughs>
<laughs> Orada yine ineğim var bir tane daha.
Hmm. Evet. Allah Rabbim bereketini versin inşallah.
Bir tane doğuracak var. O Ramazan'a, e, bayrama iki gün kala doğdu.
Bak sağlık versin.
Daha şu küçük yatıyor ya.
Hmm.
Onun adını Bayram koydum.
Maşallah, maşallah. Nazarım aklımda. Allah bereketini arttırsın.
Amin.
Hay maşallah.
Öyle işte. Böyle bunlarla uğraşıyoruz.
Bunlar olmasa vakit geçer mi?
Geçmez.
Hı.
Onlar
Alacak mı abla?
Dilek sen de çekeceksin mi?
Hadi.
Gel çek o zaman.
Tamam.
geldi.
Oo ne güzel poz veriyor.
He.
Var var yani.
Olmasa depo lazım oluyor ama böyle bir böyle bir yer.
Ya, evet.
Hayvan için, tavuk için, yani
Köy için
Her şey için var.
fazlalıklar için.
şu incirler olsa da yesek.
Ya çok güzel oluyor onun da inciri.
Değil mi?
Ha.
Çok güzel oluyor.
Ya sen ne güzel melil melil bakıyorsun ya.
Hı.
Sen melil melil bakıyor musun?
Arabası bekliyor.
He, şuradan ekstra yok. O da samanımızı falan getiriyor.
Evet.
İndirmek için.
Buradan eve giriliyor ya, oradan direkt saman olur.
He.
Odun olur.
Aynen aynen aynen.
Yani eve sokmadan buraya yine.
Aynen.
Burayı da
Yayladan yaylaya gittim işte. Orada toprak getirdim. Çiçeklerimin dibine koyacağım.
şu, şu mu?
Çuvalda.
Çuval.
He.
İyi.
Yayla bir de çuvalda var ya.
Hangisi? He.
Bunların diplerini biraz açacağım aşağını.
Bekleşmiş değil mi?
He, sıkışmış bunlar.
Sıkışmışlar.
Ha.
Tırtıklamak lazım.
Onu tırtıklayacağım, alacağım.
Evet, toprak koyunca.
Ondan boşaltacağım bunların diplerini.
Hmm.
Geçen sene çoktu bu çiçeklerin. Bu zamanlar çok açmışlardı. Onları da ben ahıra samanların yanına koydum. Donmasın diye. Orada geri gittiler biraz ama olsun şenerdiler yine çok şükürler olsun.
Şimdi aynı şey gibi. Mesela fındık bir sene iyi oluyor, bir sene az oluyor, bir sene çok.
Aynen öyle oluyor.
Çiçekler falan da öyle.
Aynen.
Bazen çok, bir yıl çok coşuyorlar. Bazen daha böyle vasat geçiyor yani.
Evet.
Normal onlar da.
Yine şunu dalından dikmiştim buraya. Bir yerde heves ettim, aldım bir dal söyledim.
Ha.
Dalından tuttu da bak ne güzel açıyor.
Evet.
Şey, büyüyor.
Büyür orada.
O, yine ayvamız var orada.
Ayvanın altında. Evet evet.
İşte.
Güzel.
Öyle.
O şey armut.
Armut o. Olduğu zaman çok güzel oluyor böyle.
Maşallah diyelim. Allah bereket versin. Size sağlık
Evin her yerini
Amin amin.
versin.
sarmış.
Sağlık, sıhhat. Karı koca birlikte yaşlanın inşallah.
Meyvelerinizi.
Amin, amin, amin.
Ablacığım. Hı. İçeri geçelim şimdi.
Amin.
Ay, hadi. Çantamızı alalım.
Kahve yapacaktım.
Yolcu olalım. Hiç gerek yok.
Ya.
Teşekkür ederiz. Çay içtik ya o kadar. Lavaboya falan gireceğim mi ben?
Yok, gitmiyorum.
Tamam.
Geleyim, geleyim.
Hay canım, canım benim.
Hadi bakayım.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi Allah güç versin. Şu merdiveni de
Sağ olun, Allah razı olun. Ayaklarınıza sağlık olsun.
sizi de sizi de bekleriz.
He.
İnşallah Allah nasip ederse çocuklar bir daha geldiğinde onlarla böyle onlar geri dönerse gelirim.
Önden çıktım ki ben. Öyle yine.
Ama kalacak dedikleri zaman ben onlara şey yapmıyorum hani onlar da hakkı gezmek.
Evet. İnşallah, inşallah.
He, bak benim oraya da beklerim.
İnşallah senin Rüçhat'ı çok merak ediyorum.
Hı hı.
Orası çok güzel.
Bak böyle şeyi de gelin, e, yaz şeyi de olur. Deniz kenarına da gideriz.
İnşallah.
Sapak çok yakın bizim orada, sahil yakın yani.
Fırtına misafir mi gelmiş bize oğlum?
Ayağının olduğu yere.
He?
Yere.
Dilek geldi.
Koltuğun önüne mi? Aha. E tamam böyle şuradan koy.
Misafir mi geldi oğlum bize? He?
Ablam şimdi buradan binecek ya.
Diğeri nerede?
Bilmiyorum ki, gezmektedir o.
Ha, öbürü yok.
Gel ablacığım haydi bakalım.
Oğlum.
Haydi. Bismillahirrahmanirrahim.
Canım ben.
Hadi hakkını helal eyle.
Siz de helal edin.
Allah'a emanet ol.
Sağ olun. Allah razı olun.
Ablam sahip çıkar mı ona?
Hadi kardeşim, Allah'a emanet ol.
Allah razı olun.
Sağ olun, Allah razı olun. Yine bekleriz.
Önümüze
İnşallah.
Ağzı kapalı ya, suyu dökülmez Gülper.
Tur, turşu bir tane, şimdi onu nasıl koysak, nasıl ehemmiyetli götürsek diye. Hadi Allah'a ısmarladık.
Gülen benim.
Ayağın yanına koy oraya, devrilmesin.
Sağ ol. Allah razı olsun. Canım benim.
Sağlıcakla kalın. Allah'a ısmarladık.
Sağ ol. Ayaklarınıza hep.
Allah'a ısmarladık.
Sağ ol abla.
Teşekkür ederiz her şey için.
Çocuklara falan çok selam söyle.
Teşekkür ederiz.
Aleyküm selam.
Güle güle.
Allah razı olsun.
Ee, yani bizi canım benim.
Hadi Allah'a emanet. Şuradan geçiyoruz.
Sağ ol. Fırtına.
Fırtına.
Hoşça kal Fırtına. Canım benim. Görüşürüz.
Sinek fırtınayı çekeyim mi? Fırtına.
Bismillahirrahmanirrahim. O biliyor bize misafir geldiğini.
Evet.
Anlıyor.
Ayağını da
Canım benim. Yoruldu anne.
Şöyle.
Hadi Allah'a emanet olun.
Güle güle canım benim.
Hayırlı günler.
Çok sağ olun. Hakkınızı helal edin.
Tamam mı? Bir dönüş alalım. Şöyle dönelim.
Aha, şuradan dönersin şöyle. Ya, misafirimiz gidiyor ha. Ayağın koyma. Bak üstüne kötü oluyor. Ayağını koyma yok. Vallahi ne güzel bir bayanın araba kullanması.
Güzel tabii ya, ne demek.
E, bineceksin arabana.
Eyvallah.
Misafirlerimi yolcu ettim arkadaşlar. Vallahi. İnsanın böyle içten, candan olması o kadar belli oluyor ki. Allah razı olsunlar. Mükemmel, mükemmel bir aileler vallahi. Dilek kızımız da öğretmen. <laughs> Onu söylemeyi unutmuşum. O da öğretmen. Teyze emekli oldu deyince Dilek'in öğretmen olduğunu söylemiyor. O da öğretmen arkadaşlar. O da eğitimci. Allah razı olsunlar. Başımızdan eksik etmesin Rabbim. Ne oldu? Şimdi e, tabii ki akşam işlerimiz çıktı. Kahveye kalmadılar. Kahve içmeyin. Yeni çayımızı içtik dediler. Sağ olsunlar. Yine geliriz inşallah. Melek Hanım dedi.
Ayaklarına sağlık olsun diyelim. Ne diyelim arkadaşlar? Misafir her zaman başımızın tacı. Seven dostlarımıza kapımız açık arkadaşlar. Kim olursa olsun, insan olsun. Benden özel bir yemek istemediler. Yani bize bunu yapacaksın demediler ama severek de yediler vallahi. Dolmaya, turşuya bayıldılar böreğe. Afiyet olsun, helal olsun. Biz de yedik onlarla beraber. Böyle işte. Şurada bunu da topladığın iyi oldu, görüyor musun?
Tabii ya, baksana ne kadar güzel oldu bu.
Aşağı, aşağı yıkılmıştı da hep. Güzel oldu. Şunlar yine büyüdüler. Baksana nasıl büyüdüler.
Bunlar nasıl büyüdü bu?
Buraya da orada bir sürü patates gülümü çıkmış yine. Bundan aynısı bak. Dikti mi diye seyrek yine. Bir kök bir kök dikti mi bunları?
Evet.
Patateslerini koydu mu da?
Vallahi çok güzel olmuş ya.
Evet.
Ee, yaparsan oluyor.
Oluyor. Oluyor.
Evet, yapmazsan hiçbir şey olmaz.
Olmuyor. Evet. Bu da yumurta gülü saktı arkadaşlar. Yumurta gülü diyor buna. Yumurta sarısı gibi pompomları var ya şöyle. Hele. Hele. <laughs>
Az da tıraş etmek lazım bunu.
E?
Tıraş etmek lazım.
Bir de şöyle bağlayacağım işte. Aha şöyle bak. Aha iki taraflı şöyle. Aha.
Tamam da yine bağla, yine insana vuruyor.
Evet.
Merdiven aşağı inerken yetiyor ya. Değil mi?
Olsun yatsın haydi. Bu yeşilliği arayıp da bulamayanlar var şurada.
De- değil mi?
Ee, baksana ne güzel. Hala da açıyorlar. Aha bu biberlerimiz de iyi oldu bak kazalar.
Aynen. Güzel. Şimdi iş beni bekliyor arkadaşlar.
Ee,
İş bizi bekliyor.
bekliyor.